Fuhuş yapıyorlar yani. Para kazanıyorlar. O parayla gidiyor çocuğuna süt alıyor ya. Bebeğine süt alıyor. Çoluk çocuğunu eğitiyor. Yani bizim gözümüzü kör etmişler, kulağımızı sağır etmişler. Bir de diyorlar ki dindardır bu Tayyip. Nasıl dindar? Ben buradan sesleniyorum. Vecdet Bey'e de sesleniyorum. Eğer ki yarın öbür gün başa gelirse inşallah Allah nasip ederse yolumuzdan şaşmazsak başa gelecek. Genel evlerini kapatsın. İçki satışını da kapatsın yani. Çünkü Allah bunlara emretmiyor. Peygamber Efendimiz döneminde böyle bir şey yoktu. Biz herkes Peygamber Efendimiz'e inanıyoruz ama izinden gitmiyoruz. Allah'a inanıyoruz ama Allah'ın izinden gitmiyoruz. Allah'ın dediğini yapmıyoruz. Kırmızı ışıktan karşıdan karşıya geçerken biliyorsun ki sana zarar gelecek. Geçmiyorsun. Kulun kurallarını dinliyorsun. Bak orada kendini nasıl düşünüyorsun? Ama cehennem ateşinde cayır cayır yanacağını bile bile zina yapıyorsun. Haram yiyorsun. Faiz yiyorsun. Koskoca güzel bir devletimiz var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde duası var. Yeryüzünün en güzel devletidir burası. Ülkesidir burası. Yeraltı, yerüstü zenginlikleri sonsuz güzellikte olan bir ülkemiz. Bize de yeter, herkese de yeter yani. Ama biz eğer ki Allah'ın yoluna girersek Allah bize bu devletten faydalanmayı nasip eyleyecek. Yani eğitimimiz, yaşamımız, her şeyimiz Allah-u Teala'nın Kur'an'ındaki emrine göre kurban olan. Bu Kur'an'ı kimse yok edebiliyor mu kurban olan? Yok edebiliyorlar mı Kur'an-ı Kerim'i? Hala var. Kıyamete kadar da Allah diyor devam edecek. Çünkü Allah diyor ben onun koruyucusuyum. Bir de utanmadan diyorlar ki ya Rabbi Kur'an değiştirilmiştir. Allah içinde ayet var. Diyor ki koruyucusu biziz. Allah bak diyor koruyucusu biziz diyor yani. Kendini Allah anlatıyor orada. Allah koruduğu bir şeyi kul bozabilir mi? Kardeşlerim okuyun. Kur'an'ınızı okuyun. Kur'an'ınızı dinleyin. Arapça bilmiyoruz. Mealini dinleyin. Türkçesini okuyun. Türkçesini de dinleyin. Öğrenin Kur'an'ınızı. Öğrenin ki insanlara karşı nasıl karşı davranmamız gerektiğini inşallah öğrenelim. Evde çoluk çocuğumuza karşı, eşimize karşı, işte yerde de hakkımızı savunmayı öğrenelim. Ne